Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bilgisayarımızın internetini nasıl hızlandırırız bunu göreceğiz. İsterseniz hemen videomuza geçelim. İlk öncelikle yapacağımız şey görev çubuğumuzda bulunan ee, A simgesini sağ tıklayıp A ve internet ayarları öğesini açın demek. Açtıktan sonra ayarlar uygulamamız geliyor. Eğer bin dokuz yüz üç sürümünü falan kullanıyorsanız o zaman da direkt denetim masasından gireceksiniz buraya. Ee, sonra bağdaştırıcı seçeneklerini değiştire tıklıyorsunuz. Ardından ise buradan e, Ethernet olur, Wi-Fi olur. Ethernet e, bilgisayarınıza taktığınız e, internet oluyor. Wi-Fi'da direkt buradan bağlandığınız oluyor. Şuradan e, özelliklerine tıklayacaksınız. Ben Wi-Fi kullanıyorum. Wi-Fi'ye sağ tıklayıp özellikler diyorsunuz. Sonra da Wi-Fi özellikleri sekmesi açılıyor. Buradan internet protokolü sürüm dört T C P e, öyle bir şeyler yazıyor. Buna iki kez tıklıyorum. Ardından ise aşağıdaki D N S sunucu adreslerini kullan diyorum. Buraya bir boşluk bir boşluk bir boşluk bir yazıyorum. Sonra aşağıdaki diğer sunucu D N S sunucusuna tıklıyorum. Ve buraya da bir boşluk sıfır boşluk sıfır boşluk bir yazıyorum. Neden bunu yazıyorum? İnternetin hızlanması için. Bakın gördüğünüz gibi zaten Google'a yazdığınızda da Google Chrome'a hep böyle şeyler çıkar. Böyle çıkar. Yani en hızlı D N S sunucusu bu diye biliniyor. Sonrasında tamama tıklıyorsunuz ve tamam dediğinizde artık internetiniz hızlanabiliyor. Yani ee, daha hızlı şeyler, internetle ilgili şeyler yapabiliyorsunuz. Yani evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videolarıma like atıp yorumlarınızı yorumlara yazıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.